Beşiktaş Sivasspor Ziraat maçında bir sıfır yendi. Ama yani böyle yenmek olmaz ya. Böyle bir berbat oynayış yok ya. Hadi Süper Lig'i bıraktın arkanda. Bari Ziraat'a odaklan diyeceğim. Onda da çok sakin oynuyorsun. Sivasspor bir atak yaptığında full defansa çekiliyorsun.
Kardeşim sonuç olarak Beşiktaş kazanmadı. Sonuç pozitifse kötü oynayışlar alın altına attılar her zaman. Türkiye'de. Günü kurtarır.
O zaman full skorlara bakalım maçlarda.
Günü kurtarır. Tamam zaten skorlar insanları birinci yapar.
Sen insanların oynayışın, sen, sen insanların oynayışına bakmıyor musun?
Takımları birinci yapar. Ben maçı kazandığım sürece umurumda değil.
Nasıl umurunda değil? Sen değer verdiğin bir oyuncuya izlemez misin? Ya da daha fazla verdiğin oyuncuyu izlemez misin?
Kardeşim ben Ziraat Türkiye Kupası maçına geldim. Sivas'a deplasmanına. Tamam. Beşiktaş olarak. Dünyanın en kötü oyunu da oynasam, kötü oynadım. Maçı kazandığım takdirde hiçbir sıkıntı yok yani. Yanlış mı? Taraftarları, izleyenleri skor tatmin eder ama oynayış da tatmin eder. Bunun okey.
O zaman sana şöyle bir soruyla karşılık vereyim. Sen şu an Beşiktaş'ın oynayışıyla memnun musun?
Beşiktaş kazandı.
Memnun musun değil misin?
Kimse memnun değil ki. Çok kötü oynadı.
Tamam.
Ama diyorum
Sen taraftar olarak stada gittin. doksan dakika berbat oynayan bir Beşiktaş'ı izledin. Maçın sonuna da artı beş verdi. doksan beş dakika maçı izledin. Bir Rafa'nın golü var ilk yarı. İkinci yarıda bomboş. Topu al, kaleye ver. Sivas atak yapsın. Serbest vuruştan Mert yine kurtarsın. Bir golle günü kurtardın. Ama şimdi sen statta maçı izlemeyi hani diyorsun ya, örnek veriyorsun. Sen doksan dakika maçı izlemeye gitsen sıkılmaz mısın maçtan?
eğer Beşiktaş camiası için diyorum. Sonucunda kupayı kazanacaksa böyle oynamasına ses çıkarma. Ama şöyle günü kurtardın. Bir dahaki maç böyle oynayıp kazanman çok zor. Dediğine katılıyorum.
Bu arada sen de değişiklik fark ettim.
Ne değişti?
Boynunda bir şey var. Bir şey mi oldu?
Boynuma ağrı.
Bugünkü maç, bugünkü Beşiktaş'ın maçı oynayışını göstereyim mi?
Boynuma dolan.
Kartal'ın Kanatlar koptu. Beşiktaş. Beş,
Sen bu camiadan özür dileyeceksin.
Beşiktaş bugün böyle oluyor. Ya sen böyle bir performans bu maç kazan, kazandıysan Allah'a şükret yani. Sen diğer maç böyle oynayacaksan biraz zor kazanman. Biraz zor. Sen bütün rakiplerine karşı böyle kazanıyorsan
Beşiktaş Sivas'ı öyle veya böyle sen beğenmesen de beğensen de Beşiktaş kupa takımıdır. Geçen nasıl kupayı aldı? Tekrardan bunu hedefleyecek. Çünkü Süper Lig'de belli belli kalmadı.
böyle oynayışla mı sergileyecek maçları? Böyle oynayışla mı kazanmayı düşünüyor Beşiktaş? Bu maç kazandı böyle performansla. Diğer maç böyle oynarsa ne olacak? Ya yenilirse?
Onların bileceği iş.
Sen böyle performansla diğer maçları bekliyorsan biraz zor. Ha, bence takımı sıfırdan kurması lazım ya Beşiktaş'ın. Sana şöyle bir örnek göstereyim. Trabzon'da bir sürü oyuncu var. Hepsi de güzel oynuyor. Değil mi?
Ne işlem oldu?
Bir dakika. Söylüyorum. Galatasaray'a karşı büyük takımlara karşı mücadele veriyor. Dikkate alıyor.
Nerede kalıyor?
Trabzon büyük maçlara karşı dikkat ediyorsa yani diğer maçları da beraberlik kazanmayı oynayan bir takım, on beşinci olan bir takım. Sen bu oynayışla şampiyonluk bekliyorsan Beşiktaş şu an hani Süper Lig'i arkada bıraktı. Şu an Ziraat'a bakıyor. Odaklanmış bir şekilde Ziraat'a bakıyordur. Liderle arasındaki puan farkı yirmi olmuş.
Daha lig uzun. Mayıs'ta daha çok ay var.
Orası öyle de şu an bence Ziraat'a bakıyordur. Daha teknik direktör olmamış bir takım. Teknik direktör kimi getirecek? Yani bence sıfırdan kurması lazım Beşiktaş ya. Rafa, Rafa Immobile kalacakları söylüyorum takımda. Emirhan Topçu, Mert Günok,
Evet.
Gedson Fernandes, Semih Kılıçsoy. Bulmakta bile zorlanıyorum. O kadar kötü. Svensson,
Ne?
Jalendur.
Mert Günok'u niye saymadın?
Saydım. Jalendur. sekiz tane futbolcu alacak. Diğerleri gidecek. Ama sen bu oyuncular hariç diğer oyuncuları takımda tutuyorsun. Oynatmıyorsun. Ziraat maçında denemiyorsun. Sonra diyorsun ki Neymiş? Biz kötü oynasak da bugünkü maçı kazandık.
Kim diyor öyle bir şey?
Genelde teknik direktörler.
Hiçbir teknik direktörden öyle bir şey duyamazsın.
Ben öyle bir güzel duydum ki.
Kötü oynasak da kazandık demez. İyi mücadele ettik. Ama maçı kazandık. Oyundan memnun değiliz. Ama maçı kazandık. Memnun olmayabilir.
Heh. Ne?
Maçta sadece şey pozisyonu dikkatimi çekti. Ben de tartıştık maçı izlerken. Son dakikalarda Uğur Çiftçi'nin Oscar'lık faul alma pozisyonu. Ceza sahası içinde. Sen o pozisyonu faul diyorsun. Değil mi?
Doğru.
Neresi faul? Açık.
Baba sen
Beni ikna et.
sen bir oyuncunun elinden böyle çekiyorsan düşün, dümdüz koşuyorsun topa doğru. Topa giderken elinden birisi çekiyor ve o reaksiyonla öne doğru atlıyorsun.
Boş yapma, adam gibi açıkla.
Rashica ile Uğur Çiftçi el ele şey yapıyor.
Dans ediyor.
Dans ediyorlar.
Evet.
Sen dans ederken çekersin ya.
Evet.
O da öyle çekiyor işte.
Bir oyuncu koşuyor. Sen oyuncuyu elinden çekersen bu tarafa doğru devrilir. Yani çektiğin tarafa doğru devrilir. Çekip bıraktıktan sonra adam öne yatıyorsa sen beni kandırma. Hatta orada sarı kart yemesi lazım. Hakemi kandırdığı için.
Pozisyona gel bir daha bakalım istiyorsan maç sonucu.
elli kere geri sardık.
Sen
Sen oyuncuyu elinle çekiyorsan
elini dur. Sana sonra söyleyeyim. Eliyle çekmiyor mu oyuncuyu?
ne?
Eliyle çekiyor mu çekmiyor mu oyuncuyu?
Diyorsun ya eliyle çekiyor.
Çekiyor. Çekiyor mu? Çekmiyor mu? Hani pozisyonları çekmiyor.
Çekmiyor. Çekmiyor.
Emin miyiz?
Evet.
Pozisyona bir daha bakalım mı maç sonucu?
Çekmiyor elini.
Bakalım mı maç sonucu?
Net bir şekilde elini çektiğini görmüyorsun.
Pozisyona bakalım mı maç sonucu bir daha?
Lan baktık ya elli kere. Birisini çekiyorsun lan, itmiyorsun. Sana doğru gelip düşmez mi?
Tamam oraya.
Niye öne doğru ile? Ne reaksiyon? Reaksiyon işi değil ki bu. Fizik işi.
Tamam. Sen çektin.
Sen çek.
Oyuncu sana doğru gelmedi. Hakemin gözüne girmek için öne doğru atladı.
O zaman kandırıyorsun ve sarı kart yersin.
Sen de kandırıyorsun.
O zaman kandırırsın ve sarı kart yersin.
Ya penaltı vermeseydi? Daha gözüne girmek için yapsaydı bunu. Normalde faul bak orada dursa bir oyuncu. Sen durdun. Ben seni çektim.
Dursa değil. Demek ki seni...
Ben seni çektim.
Tamam.
Ben seni çektim.
Tamam.
Ben Rashica'yım, sen Uğur Çiftçi'sin.
Tamam.
Ben seni çektim.
Tamam.
Sen bana doğru mu gelirdin yoksa öne doğru mu atlardın?
Beni
Ke- kendin topa doğru giderken seni çekiyorum. Hala topa doğru mu ilerlerdin yoksa bana doğru mu gelirdin?
eğer topu yakalayamayacak mesafedeyse yatardım. Aynı Uğur Çiftçi'nin yaptığı gibi.
Uğur Çiftçi.
Hakeme göre sus konuşayım.
Uğur.
Topu yakalayamayacağımı anlasam yatardım. Ama oyunculuğunu iyi yapacaksın o zaman. İleri doğru değil de seni çektiği tarafa doğru yatacaksın.
Hani
Ne hani?
futbol toptan ibaret ya.
Hı. Evet.
Topu almaya çalışırsın.
Evet.
Topla gol atmaya çalışırsın.
Evet.
Topla pas vermeye çalışırsın.
Evet.
Topu yakalamaya çalışırsın daha doğrusu.
Evet.
Orada Uğur Çiftçi son dakikaları doğru. Dakika seksen dokuz ya da seksen yedideydi.
Evet.
Sen Uğur Çiftçi'de zaten o pozisyondan sonra Uğur Çiftçi'nin o hırsını görüyorsun. Mert aç. Hırçırı tuttu. Koy. Koyte.
Coin mi? Bitcoin mi?
Alıyor topu. Erkinok geliyor.
Güldürme. Güldürme.
Koy Koyte alıyor topu.
Tamam tamam.
Koyte, al Koyte alıyor topu. Öyle.
Hadi şuna video çekiyorum. Amına s-
Mert Günok açılıyor. Yanına doğru.
Hı.
Topu çıktıktan sonra Mert'ten devam ediyor. Defanstan sekip Uğur Çiftçi'ye geldikten sonra Uğur Çiftçi'nin vuruşu ve direkten dönen top. Hani o hırstan sonra ya önce ya da sonra o hırs varsa bir oyuncuda penaltı pozisyonuyla karşılaştırıyorum onu. Sen adamın elinden çekiyorsun. Adam topa odaklanmış. Zaten topa bakıyor bak. Pozisyona bakınca adam topa bakıyor. Sonra itiraz ediyor full. Hakeme kötü söz söylediği oluyor. Sen topa odaklanmış bir şekilde ilerliyorsun. Seni birisi çekiyor. Sen yere düşüp bir daha koşmaya başlarsın. Değil mi? Öne doğru atarsın kendini topu almak için. Pozisyon penaltı. Kim ne derse desin. Benim görüşüm bu pozisyonda penaltı.
Penaltı olduğunu düşünmüyorum. Sen düşünüyorsun.
Ben penaltı olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Düşüncene saygı duyarım. Burada aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Galatasaray maçı var. Kim ne yapıyor Galatasaray?
Başakşehir'le
Başakşehir mi?
kaç biter? Galatasaray'ın stadında.
iki bir yener Galatasaray.
Pazar günü altı gün sonra o maçtan altı gün oluyor değil mi? Perşembe, Cuma, cumartesi. Benim matematik gitti. üç gün neyse. O maçtan sonra Başakşehir'le bir daha yapıyor Galatasaray.
Allah Allah. Bu sefer kimin yeri evinde?
Başakşehir mi? Bilmiyorum.
Sence oynayış kalitesi değişir mi?
Bence değişir.
Kupa psikolojisiyle lig psikolojisi.
Çok fark var arada.
Sen skoru kaç kaç diyorsun?
Galatasaray berabere kalır diyorum. iki iki beraberlik. Beşiktaş bir sıfır Sivas'ı kötü oynasa da yendi. Bugünkü Galatasaray Başakşehir maçında görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.